Yapacaksınız tarzında bir takım kısıtlamalar öne sürdükleri söyleniyor. Tabii biz söylentiye itibar etmedik. Dış basında yazanlara da itibar etmedik. Soru önergesi verdik. Millet adına Dışişleri Milli Savunma Bakanı'na soru önergesi verdik. Bu iş böyle midir diye. Cevap verilmedi. S-400'ler meselesi çözülmedi. F-35 meselesi. 1,5 milyar dolar para verdik. Neredeyse 60 milyar lirayı buluyor. 6 yıldır bekliyoruz. Bir sayın gazetecimiz sordu dün akşam Sayın Erdoğan'a. Dedi ki ne oldu bu F-35'lerin parası 1,5 milyar dolar? Dedi ben merak etmiyorum. Sen niye merak ediyorsun? Sayın Erdoğan, biz merak ediyoruz. Millet adına merak ediyoruz. Nerede bu para? 1,5 milyar doları ödediniz. Bu projenin kurucu ortağı olarak yola çıktınız. Projeden dışlandınız. 6 uçak parası verdiniz. Ne uçak var orta yerde ne de para var. Soracağız tabii. Bu milletin çoluğu çocuğu aç. Anneler yavrularına beslenme çantası koyamıyor. Çocukların ölüm oranları artmış açlıktan. Kadınların tencereleri kaynamıyor, buzdolapları boş. Emekliler çarşıdan pazardan ezilmiş, çürümüş ürünleri topluyor. Elbette bu milletin, memleketin bir tek kuruşunun tabii hesabını soracağız. Nerede bu para? Merak etmeyin diyor, ben etmiyorum diyor. Bir ülkenin cumhurbaşkanı 1,5 milyar dolar para vermiş ve ben merak etmiyorum diyor. Şimdi daha sonra diğer konuları da ele alacağım ama sırasıyla verilen tavizleri veyahut da kapitülasyonları konuşmak istiyorum. Sayın Erdoğan Amerika'ya gitmeden önce bir imza attı. Çünkü artık her şey saraydan yönetiliyor, saraydan koordine ediliyor ve oradan sevk ve idare ediliyor. Bir imza attı. Attığı imza çok net. Diyor ki Amerika'ya, ben diyor seninle ticaret yaparken Türk tarımını aslında bitirecek bir takım maddelere imza atıyorum. Nedir bunlar? Mesela pirinç, ek vergileri sıfırladı. Başka? Yaprak tütün, ek vergileri sıfırladı. Bu ülke pirinç ithal eden ülke haline geldi. Amerika'dan ithal ediyor. Tütün ve tütün mamulleri, yılda ödediğimiz para 1 milyar dolar. Johnny daha çok kazansın diyor. Önemli değil Türk çiftçisi. İndirdim vergiyi diyor. Fermanımdır. Başka? Sert kabuklu meyveler. Ceviz, badem, fıstık, fındık, Antep fıstığı. Hepsinin vergilerini indirdim diyor. Alkollü içecekler, kıymetli alkollü içecekler, değerli pahalı alkollü içecekler artık vergisiz gelecek Türkiye'ye. Burada yapan tek adam rejimi. Kömürden kağıda kadar, otomobillere kadar birçok konuda vergi indirimi geldi. Ama asıl önemli olan vurgulamak istediğim tarım.
Tarımda verilen bu vergi indirimleri tarihe not düşmek için söylüyorum. Türk tarımına vurulmuş bir darbedir. Ve bizim hesaplamalarımıza göre önümüzdeki yıllarda Türkiye'de tarım alanında %4-5 bir istihdam kaybına sebep olacaktır. Sadece Trump'la kurulacak sıcak diyaloglar için atılmış bir imza, verilmiş ağır bir kapitülasyondur. Gelelim doğalgaza. Öğrendik yine Reuters'tan, çünkü her şey gizli kapaklı ya. Biz bilmiyoruz, biz görmüyoruz, bizden saklanıyor. Parlamentonun haberi yok, milletin haberi yok. Reuters'tan öğreniyoruz. Diyor ki Reuters, Mercuria ile bir anlaşma yaptı Erdoğan. 20 yıl boyunca Amerika'dan gaz alacak. Araştırıyoruz Mercuria kimdir diye. Bir de bakıyoruz Mercuria, Güney Kıbrıs Rum kesiminde Larnaka'da merkezi olan bir şirket. Amerikan ve bazı ülkelerin İsviçre dahil ortak kurmuş olduğu bir şirket. Güney Kıbrıs'ta. Ya sizin ne işiniz Allah aşkına Güney Kıbrıs'taki şirketlerle gaz anlaşması yapıyorsunuz? Acaba ilerleyen dönemde siz İsrail'den de bu şirket üzerinden gaz mı alacaksınız? Hani Amerika'dan alıyordunuz? Peki diyelim ki Amerika'dan alıyorsunuz. Nasıl alacaksınız bunu Allah aşkına? Amerika'daki gazı önce doğal gazı sıvılaştıracaksınız. Tankerlere yükleyeceksiniz. Ardından Türkiye'ye getireceksiniz. Ve o da yetmeyecek. Onu tekrar sıvılaştırılmış LNG'yi doğal gaza çevireceksiniz. Maliyet 1,5 ila 2 kat. Rusya'dan, Azerbaycan'dan ya da Körfez ülkelerinden aldığımız takdirde ödememiz gereken paranın 1,5 ila 2 katı. Niye böyle yapıyorsunuz? Neden? Sebebi ne? Siz dememiş miydiniz tam 1 trilyonluk doğalgaz bulduk diye? İşte burada. Sayın Erdoğan'ın ifadesi. 1 trilyon dolarlık doğalgaz bulduk dediniz. Nerede? Karadeniz'de. O da yetmedi. Berat Albayrak dedi ki gözünüz aydın. Dünyanın en büyük doğalgaz rezervlerini bulduk ve Türkiye artık Dünya Enerji Ligi'nde bir devdir. Gözünüz aydın. Ucuz enerji tüketeceksiniz. Ama bir bakıyorsunuz 1 trilyon dolarlık enerji bulduk, doğalgaz bulduk denilen o sürecin ardından Türkiye'de hiç durmadan doğalgaz fiyatlarına zam yapılıyor. Tam 6 kat zam yapılmış. Rakamlar burada. O da yetmemiş. Amerika'ya imtiyazlar verilmiş. 1,5-2 kat daha pahalı doğalgaz alınıyor. Peki bu doğalgaz sözleşmelerinden haberimiz olacak mı? Olmayacak. Söyleyeyim size niye olmayacağını. Çünkü doğalgaz ihalelerinde tek yetki kimde biliyor musunuz? Erdoğan'da.
Peki bu yetki nasıl Erdoğan'a verildi? Hatırlayacaksınız, tasarruf tedbirleriyle ilgili bir yasa vardı. O yasa meclise geçerken 7. maddeye bir ek fıkra eklendi. 4734 sayılı kanunun ek 11. maddesine aşağıdaki fıkra eklenmiştir. Ve o eklenen fıkrayla doğalgaz ihalelerinde tek yetki Erdoğan'a verildi. İşte onun için Erdoğan diyor ki ben bu ülkede tek adamım zaten. Her şeye ben bilirim, her şeyin kararını ben veririm. Doğalgazı 1,5-2 kat fiyata almaya ben imza atarım ve Trump'la da ilişkimi geliştirmek için bunlara imza atarım. Ve göreceksiniz bunun neticesinde Türkiye pahalı doğalgaz tüketecek, tarımda girdi maliyetleri artacak, sanayide girdi maliyetleri artacak. Zaten çile çeken, ızdırap çeken, kan ağlayan tarım ve artık rekabet şansını kaybetmiş sanayi, bu girdi maliyetlerinin artışıyla çok daha ağır bir travma ve sorun yaşayacak. Tabii bütün bunlar konuşulurken mavi vatandan hiç bahsedilmedi. Bakın şu mavi vatan bizim bir zamanlar doğal gaz bulduk, gözümüz aydı. Birçok sondaj gemisi getirdik, Kore'den sondaj gemileri aldık, artık burası bizimdir dediği mavi vatan, doğal gaz arıyoruz, petrol bulduk dediğimiz mavi vatanda şu anda Amerikan Exxon ve Katar Enerji Güney Kıbrıs Rum kesimi adına doğal gaz arıyor. Bizim münhasır ekonomik alanlarımızda Rumlar doğal gaz arıyor ve göreceksiniz dünyanın en zengin doğal gaz ve petrol rezervleri Doğu Akdeniz'de ve şu anda Türk gemileri oradan geri çekildi ve biz Karadeniz'de bulduk dediğimiz doğal gazı 1,5-2 kat fiyatla maalesef Amerika'dan almak durumunda kaldık. Bu çok ama çok vahim bir durumdur. Şimdi gelelim nadir metallere. Nadir metaller konusunda da Amerika'ya çok büyük imtiyazlar verildi. Peki nerede kullanılıyor nadir metaller? Uzay sanayinde, havacılık sanayinde, tıbbi teknolojide, medikal sanayide, savaş sanayinde, roket sanayinde, mıknatıs vesaire çok kıymetli metaller. Dünyadaki en büyük rezerv Çin'de, ikinci rezerv Eskişehir'de. Dünyanın en büyük rezervleri orada. Ve bu rezervlerle ilgili tek yetki yine Erdoğan'da. Niye biliyor musunuz Erdoğan'da? Onu da söyleyeyim size. Yine geçtiğimiz günlerde hatırlayacaksınız bir yasa teklifi verildi. Bu yasa teklifi kamuoyunun zeytincilik ya da maden yasası olarak biliniyordu ama buna bir ek madde eklediler. Dördüncü madde. Türkiye'deki bütün kıymetli madenlerin ve metallerin bulunduğu alanların kamulaştırılması ve ruhsatlandırılması yine tek maddeyle Erdoğan'a verildi. Bütün yetki Erdoğan'da. Yine buraları Amerikalılara peşkeş çekilirse, ki altyapısının hazırlandığını biliyoruz, yine buraları Erdoğan'ın tek imzasıyla verilecek ve hiçbirimizin bundan haberi olmayacak. Yine hatırlayacaksınız, Trump Ukrayna ile yaptığı, Zelenski ile yaptığı görüşmede oranın değerli madenlerine, kıymetli metallerine talip olmuş ve Zelenski vermemişti. Ama Amerika ziyareti, o fevkaladenin fevkinde olduğunu iddia ettikleri ziyarette maalesef Türkiye'nin değerli madenleri, kıymetli metalleri bir anlamda birilerine tahsis edilecek, peşkeş çekilecek. Tarihe not düşmek için bunu şimdiden sizlerle paylaşıyorum. Gelelim Boeing alımına. Bakın, Türkiye'nin şu anda Türk Hava Yolları'nın 495 uçağı var. Ve Amerika'ya gitmeden önce Trump'ın oğluyla, Mahdum Trump'la, evladıyla bir görüşme yaptı. Junior Trump'la Erdoğan, ama buna dair hiçbir açıklama yapılmadı, hiçbir beyanat verilmedi. Sonradan öğrendik, uçak pazarlığı yapılmış. Şimdi gelen bilgilere göre, ki Trump da bunu teyit etti, yüklüce miktar dedi, Boeing'ten uçak vereceğiz Erdoğan'a ya da Erdoğan'ın yönettiği Türkiye'ye. 300 uçak deniyor, 225 uçak deniyor, yine bilmiyoruz. Yine hesap soramıyoruz. Meclise genel görüşme açalım, hadi kalkın bunları konuşalım enine boyuna dedik. Yok dediler, genel görüşmeye gerek yok. Erdoğan hepsini bilir, sizin bilmenize gerek yok. Millet de bilmesin dediler ve az önce mecliste reddettiler önergeyi. Peki Boeing'ten kaç uçak alacağız? 225 veya 300. Küçük, orta, büyük gövdeli. Kaç para vereceğiz? Bir hesaba göre 50 milyar dolar, bir hesaba göre 80 milyar dolar. Peki bu uçakları hakikaten almamız gerekiyor mu? Soru işareti. Peki daha ucuza var mı? Üçte bir fiyatına Embraer, Brezilya'nın Embraer firması var. Amerika kendi iç hatlarında onları kullanıyor ucuz diye. Fakat biz gidiyoruz en pahalı uçağı alıyoruz. Niye? Aman Trump'la arayı yapalım diye. Bir şey daha var aslında, en önemli konulardan bir tanesi. Boeing firması Amnesty International tarafından dünyada Holocaust'u, İsrail'in Gazze'de yaptığı soykırımı destekleyen firmaların başında geliyor. İsrail Hava Kuvvetleri'nin bütün mühimmatını, ekipmanını, uçağını, motorunu, yedek parçasını bunlar veriyor. Sen bunlara 50 ila 80 milyar dolar para boca ederken, bu milleti borçlandırırken, aynı zamanda İsrail'in saldırılarına bir çeşit destek olmuş olmuyor musun? Bunu soruyoruz, yine sorduk mecliste, cevap yok. Tabii şunu da sormadan edemeyeceğim.
Biz bunları az önce parlamentoda da gösterdik. AKP'nin yetkilileri başlarını önüne eğdiler ve bir tek cevap veremediler. 2015 yılında AKP'nin seçim vaadidir bu. Hadi gözünüz aydı dediler. Gözünüz aydı. Artık Türk yapımı %100 yerli uçağımız, yolcu uçağımız göklerde. İşte bunlarla Erdoğan oy topladı milletten. Millet de dedi ki herhalde biz uçak yapıyoruz. Baksanıza posterleri, billboardları, meydanları dolduruyor, gidelim oy verelim. Şimdi bunun hesabını sormayalım mı size? Tam 10 yıl önce, hadi gözünüz aydı. Yerli yapım Türk uçağı, %100 Türk yolcu uçağı havalarda derken bunun bir gün hesabının sorulmayacağını mı düşündünüz? Nerede bu uçak Allah aşkına soruyorum size. Nerede bu uçak? Bu milletin duygularıyla, bu milletin samimi inançlarıyla, fedakarlıklarıyla alay etmeye ne hakkınız var? İstismar etmeye ne hakkınız var? Nerede bu uçak soruyorum size. Vaat ettiğiniz bu uçak nerede? Bu billboardlardan sonra bir de uçağın prototip görüntülerini yayınladınız. Bu uçak dediniz. Ben istiyorum bu uçağı, binmek istiyorum. 10 yıl önce millete vaat ettiğiniz bu uçak nerede? Yok ortada. Çünkü kandırdınız milleti. Kendiniz bir zamanlar kandırıldık, Allah da affetsin, millet de affetsin diyordunuz. Ama gördük ki milleti kandırmaya pek de meraklıymışsınız. Kaan, bakın Türkiye'de atılacak her türlü teknolojik adım, bu ülkeyi gelişmiş ülkelerle rekabet ettirecek her türlü çalışma baş tacıdır, destekleriz, onaylarız ve alkışlarız. Ama birileri istismar ediyorsa, yalan söylüyorsa onun da karşısında dururuz. Şimdi dediniz ki Kaan uçağımız göklerde, %100 yerli yapım savaş uçağımız. Bravo dedik, alkışladık. Ve sonra dediler ki Endonezya'ya satıyoruz. Ne kadar? 48 uçak satıyoruz. İmzalarını attık, hadi hayırlı olsun dediler. Böyle poz poz resimler verdiler. Kim bilir kaç milyon lira masraf edip programlar düzenlediler. Endonezya'ya uçak satıyoruz dediler. Sonra Hakan Fidan çıktı dedi ki, ya aslında o proje durdu dedi. E niye durdu? E CAATSA yaptırımları var dedi. Nedir CAATSA yaptırımları? Amerika'nın Türkiye'ye uygulamış olduğu yaptırımlar. Bu yaptırımlar çerçevesinde Amerika diyor ki ben sana uçak vermem. Daha doğrusu uçak motoru vermem. E ne olacak bizim uçak planör mü oldu? Motoru yoksa planör. Peki bunun planlamasını nasıl yapacaksınız? Cevap yok. Sonra Savunma Sanayi Başkanı çıktı dedi ki yok yok biz o işi halledeceğiz. Yani bir ülkenin Savunma Sanayi Başkanı'yla Dışişleri Bakanı karşı karşıya geldi.
Şimdi merak ediyoruz. CAATSA yaptırımları kalkacak mı? Kalkmayacak mı? Kalkmadan bu uçağı alabilir misiniz? Ya da bu uçağı uçurabilir misiniz? Cevap yok. Peki bu ilk uçağı nasıl uçurdunuz, prototip uçağı? Onu da öğrendik. Bir F-16 motorunu almışlar, takmışlar, iki tur havada atıp hadi gördünüz mü bak %100 yerli ve milli uçak havalarda demişler ve bunun üzerinden propaganda yapmışlar. Tabii Trump'ın, bunların hepsi çok zeki çocuk. Aslında keşke bu kadar zeki olmasalardı dediği Türk heyeti de burada. Hepsi mütebessim, hepsi mesut bahtiyar. Trump'ın bu iltifatından büyük bir memnuniyet duymuşlar anlaşılan. Ama bu zeki çocuklar, Trump'ın kıskandığı, keşke bu kadar zeki olmasaydı bunlar dediği bu heyetten az önce sorduğumuz soruların hiçbirisine makul ve mantıklı bir açıklama yok. Hadi vazgeçtim uçaktan, tamam onu ne zaman yapabiliyorsak yapalım ve alkışlayalım. Ya bir de traktör sözünüz vardı sizin, ne oldu o traktöre? Bundan 6 yıl önce Erdoğan'ı götürdüğünüz bir tarlaya, ayağına galoşlar giydirdiniz, bir tane de traktör buldunuz, önünde fotoğraf çektirdiniz. Erdoğan da çıktı dedi ki hadi gözünüz aydın. Günde 7-8 liralık elektrikle benim çiftçimin, benim köylümün tarlasını sürecek olan traktör burada. Araştırdık. Sayıştay raporlarına baktık. Gördük ki bu traktör için tam 40 milyon dolar para harcamışsınız siz. 40 milyon dolar. Neredeyse 2 milyar liraya yakın bir para. Bu paranın nereye gittiğini bilmek istiyoruz biz. Kimin cebine girdi? Hangi yandaşın cebine girdi bu para? Cevap yok. Traktör nerede? Traktör de yok. Utanmadınız mı milleti kandırmaya? Fakr-ı zaruret içerisindeki bu milletin cebinden bu paraları tek tek alıp yandaşlara boca etmeye utanmadınız mı, sıkılmadınız mı arkadaş? Soruyorum. Millet adına soruyorum ve sizi millete şikayet ediyorum. Parlamentoda soru önergesi verdim. Cevap yok. Ya söylesenize bu parayı kime verdiniz kardeşim? Kim aldı bu parayı? Bu 40 milyon dolar kimin cebine gitti? 2 milyar liraya yakın parayı kime boca ettiniz? Peki nerede bu elektrikli traktör? Yok. Cevap veremiyorlar. Çünkü her baktıkları yerde rant ve talan gören bir anlayış ve aynı zamanda erdemliler olarak yola çıkmışlardı. Bugün de bir istismar anlayışın temsilcisi oldular ne yazık ki. Az önce mecliste de sordum. Yine buradan bir kere daha soracağım. Maalesef mecliste bu soruyu yönelttiğimizde AKP'nin yetkilisi buna çok enteresan bir cevap verdi. Şunu gösterdim mecliste. Dedim ki İngilizcesi de altta. Trump parmağıyla işaret etti Sayın Erdoğan'a ve dedi ki o diye işaret etti Erdoğan'a. Seçim hilelerini herkesten iyi bilir dedi. En iyi o bilir dedi seçim sahtekarlığını.
Peki bir cevap vermemiz gerekmiyor mu? Yani ülke olarak ben bundan rencide oldum. Bizim ülkemizde seçimler hileli değildir. Sahtekarlık yapılmaz. Ben de bu konularda uzman falan değilim denmesi gerekmiyor mu? Hiçbir cevap verilmedi Trump'a. Bugün sorduk parlamentoda buna cevabınız nedir diye. Çok enteresan söylediler. Erdoğan dediler. AKP'nin yetkilisi, sözcüsü. Aslında Erdoğan Amerika'daki seçim hilelerini en iyi biliyor. Onu kastetmiştir. Erdoğan bu konuda uzman dediler veya bu anlama gelen sözler söylediler. Üzülerek izledim. Hakikaten üzülerek izledim. Buna cevap veremeyenler bugün parlamentoda Erdoğan Amerika'daki seçim hilelerini dünyada en iyi bilendir diyerek bizim sorduğumuz sorulara cevap verdiler. Tabii Adalet Bakanı'nın da cevap vermesi gereken bir süreç yaşandı. Ne dedi Trump? 35 yıl hapse mahkum olmuştu dedi Pastör Brunson ya da Rahip Brunson. Evangelistler, Hristiyanlar bu durumdan çok rahatsızdı, çok öfkeliydiler, çok kızgındılar. Açtım dostum Erdoğan'a bir telefon. Hemen anında işi bitirdi. Rahip Brunson'ı bıraktı. Bir özel uçakla bize gönderdi. Nerede kaldı yargı bağımsızlığı? Nerede kaldı hukukun üstünlüğü? Her Allah'ın günü Adalet Bakanı diyor ki bu ülkede yargı bağımsızdır. Trump da diyor ki hayır, yargı bağımsız falan değil. Açtım telefonu Erdoğan'a. Gönder bu Brunson'ı dedim, gönderdi. Niye cevap yok Sayın Adalet Bakanı? Ne söyleyeceksin buna? Amerika'nın devlet başkanı diyor ki ben istedim yolladılar. Üstelik 35 yıl ceza vermişlerdi. Bu durumda yargı bağımsızlığından bahsetmek mümkün mü? Elbette değil. Sonra Heybeliada Ruhban Okulu. Trump bu konuyu da gündeme getirdi. Sayın Erdoğan da dedi ki Heybeliada Ruhban Okulu'nun açılabilmesi için üzerimize düşen ne varsa onu yapacağız. Demek üzerine bir şey düşüyor söylemişler kendisine. Fakat bu süreci sadece Amerika'da yapılmış bir değerlendirme olarak görmemek lazım. Çünkü öncesinde önemli temaslar sağlandı. Mesela İsviçre'de Ukrayna ile ilgili gündem varken ve Ukrayna'nın rehabilitasyonu ile ilgili bir toplantı yapıldığında Türk vatandaşı olan Bartolomeos oraya çağrıldı. Ve Hakan Fidan'ın tam karşısına oturtturdular. Ekümenik Patrik yazıyordu önünde. Bir devlet başkanı statüsüyle İsviçre'de uluslararası bir toplantıda Bartolomeos oraya devlet başkanı statüsüyle ya da kimliğiyle imza attı. Sorduk Hakan Fidan'a bundan 14 ay önce. Ya senin vatandaşın senin karşına devlet başkanı olarak oturtuluyor. Ve senin haberin yok. Nedir bu durum? Çıktı dedi ki ya benim de haberim yokmuş. İsviçre'den izahat istedik. Tam 14 aydır izahat gelecek İsviçre'den. Senin karşına senin vatandaşını devlet başkanı olarak oturtturmuşlar. İsviçre'den izahat istedik. İsviçre'nin umurunda bile olmamış.
Dolayısıyla bunların bilinmesi önemli. Bu arada Bartolomeos'un Amerika'da kurduğu temaslar, Trump'la yapmış olduğu Erdoğan öncesinde görüşmeler, tırnak içerisinde sözde Bizans bayrağı önünde verilmiş fotoğraflar ve en son Bartolomeos'un Selanik'te Bizans merkezinin açılışında yaptığı konuşma. Aylar öncesinden yapmış olduğu konuşmada dedi ki, biz dedi Erdoğan'la anlaştık, Erdoğan bu konuda yardımcı olacağını söyledi. Heybeliada Ruhban Okulu'nu açacağız dedi. Ve Erdoğan da üstümüze düşeni yapacağız dedi. Son olarak büyük iltifatlarla kapanmış olan toplantıdan sonra biz arzu ettik ki Trump'ın aptal olma Erdoğan, ben senin birçok işini çözdüm. Akıllı ol, gerekeni yap dediği mektup maalesef yırtılıp atılmadı ve hala Amerika'da Trump Müzesi'nde baş köşede dünyaya sergileniyor. Şimdi tüm bunları alt alta koyduğumuzda inanılmaz tavizlerle karşı karşıyayız. Türkiye'nin kısa, orta, uzun vadeli ödeyeceği çok ağır bedeller var. Karşılığında alınmış ne var diye sorduğumuzda ne F-35, ne F-16, ne S-400'ler, ne CAATSA yaptırımları, ne farklı şeyler, ne Ege adaları, ne Suriye'nin kuzeyindeki gelişmeler. Bunların hiçbirisinde ilerleme yok. Tabii Sayın Erdoğan'ın Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda yapmış olduğu konuşma çok övgü aldı Türkiye'deki yandaş medya tarafından. Fakat o konuşmada ne İsrail'in Suriye'de elde ettiği kazanımlardan bahsedildi, ne İsrail'in Güney Suriye işgalinden, ne Hermon tepelerini ele geçirmesinden, ne Golan tepelerini el koymasından bahsedilmedi. Fırat'ın doğusunda 100 bin kişilik PYD, YPG terör unsurlarının Türkiye'ye nasıl tehdit olduğuna dair hiçbir şey konuşulmadı. Keşmir konuşuldu ama Suriye'nin kuzeyi konuşulmadı. Mavi Vatan konuşulmadı. Münhasır ekonomik alanlarımızda şu anda Güney Kıbrıs Rum kesimi enerji arıyor. Onlar konuşulmadı. Güney Kıbrıs hiç durmadan silahlanıyor. Orada büyük askeri üsler kuruluyor. İsrail tarafından, Amerika tarafından. Bunlar hiç konuşulmadı. Lozan'a aykırı olarak Ege Adaları Yunanistan tarafından silahlandırılıyor. Bunların hiçbirisi konuşulmadı. Ama sorduğunuz zaman fevkaladenin fevkinde bir ziyaret ve toplantı olmuştur dendi ve bu konu kapatıldı. Sadece tarihe not düşmek için bunu sizlerle paylaşıyorum. Bu atılan imzaların, bunların neticelerini önümüzdeki aylarda ve yıllarda çok ağır bedeller olarak ödeyeceğiz ve bir kapitülasyon gibi atılmış bu imzaların bedelini sadece biz değil çocuklarımız ödeyecek. Son olarak şunu ifade edeceğim. Bakın, Türkiye'nin çok yakıcı gündemleri var. Özellikle bugün Amerika ziyaretine ayırdım ki orada yaşanan skandalların ve can sıkıcı durumların aslında nelere mal olacağı biraz daha berraklaşsın diye. Tabii ki çok ağır ekonomik problemleri var Türkiye'nin. Yazın sahadaydık, çiftçinin çok ağır sorunları var. Esnaf kan ağlıyor, sanayici rekabet şansını kaybetmiş kan ağlıyor. Bunları ilerleyen toplantılarımızda belgeleriyle paylaşacağız. Ama unutulan ve çok da konuşulmayan mülteci konusuna da kısaca değinmek istiyorum. Bakın değerli arkadaşlar, Bundan 4 ay önce İçişleri Bakanı'na bir soru önergesi verdim. Şu şahıs, kendisi Suriye'de radikal bir terör örgütünün lideri. Türkiye'ye gelmiş arkadaşlarıyla beraber para da getirmiş. Antalya'da yatırımlar yapmış. Daha sonra kendisine hoş geldin demişler, bir Türk adı vermişler. Yanı sıra bir Türk pasaportu vermişler, oturum da vermişler. Bu arada şahısla ilgili uluslararası camia araştırma yapıyor. Ve bunu kırmızı bültenle aramaya başlıyor. Tabii ki Türkiye'de güvencede, umurunda da değil. Türk pasaportuyla sınırımızdan çıkıyor. Ve sınırımızdan çıkarken kırmızı bültenle aranıyor olmasına rağmen kimse fark etmiyor. Ya da fark edilmiyor özellikle. Ve bu şahıs Dubai'ye gidiyor. Dubai'de sınırdan girerken bir dakika sen kırmızı bültenle aranıyorsun deniyor ve hapse atılıyor. 4 ay önce İçişleri Bakanı'na sordum. Bu verdiğim bilgiler doğru mu? Bunun gerekçesine? Cevap vermedi. Ne diyecek? Kırmızı bültenle aranan birine ben oturum mu verdim diyecek, pasaport mu verdim diyecek, sınırımızdan elini kolunu sallaya sallaya geçti mi diyecek, ne söyleyecek? Hiçbirisini söyleyemedi. Tabii bu aslında Türkiye'nin sığınmacı sorununun ilerleyen yıllarda nereye varacağının da bir işareti. Geçtiğimiz günlerde bir operasyon yapıldı Suriye'nin kuzeyinde. Ama operasyonun öncesinde çok önemli bir detay var. 14 kişilik bir Suriyeli aile Fransa'dan Türkiye'ye geliyor. Peki nasıl gelmiş, nasıl vize almış? Biz biliyoruz nasıl aldığını da sorularımıza cevap vermiyor yetkililer ve ilgililer. Geri kabul anlaşmasıyla geliyor Türkiye'ye. Türkiye bağrını açmış 14 kişi. Bunlar Türkiye'nin değişik vilayetlerini dolaşıyorlar. Sonra Ankara'ya yerleşiyorlar. Evlerinde pompalı silahlar ve bilemediğimiz daha başka silahlar. Ankara'da hayatlarına devam ediyorlar. Ve bu aile, 14 kişilik aile, IŞİD üyesi. Ve Ankara'dan bir vatandaşımızın mütevazi, alın teriyle, emeğiyle hayatını kazanmaya çalışan bir vatandaşımızın minibüsünü kiralıyorlar ve onu katlediyorlar. Ve onu ta Mersin'e kadar, sonra da Hatay'a kadar götürüyorlar. Cesedi orada gizleyip daha sonra da sınırımızı geçiyorlar. Şimdi soruyorum, 14 kişilik IŞİD mensubu bir aile Fransa'dan nasıl geldi Türkiye'ye? Hangi şartlarda kabul ettiniz? Türkiye'yi nasıl bu kadar rahat dolaştı? Türkiye'nin başkentinde, kalbinde nasıl bu kadar yuvalanabildi? Bu kadar silahları nerede barındırdı? Vatandaşımızı nasıl katletti? Yakalanmadan ta Ankara'dan Mersin'e, Hatay'a kadar nasıl gitti minibüsle? Vatandaşımızın cesedini nasıl sakladı? Ve sınırı o sizin Kuş bile uçurtmuyoruz dediğiniz sınırı nasıl geçti? Bütün bunların cevabını vermek zorundasınız. Bu ülkenin insanların güvenliği için, bu ülkenin evlatlarının geleceği için bu atmosferin izahını yapmak zorundasınız. O bakımdan sığınmacı problemi yakıcı bir sorun olarak devam ediyor. Bunun da altını çizerek ilgililere ve yetkililere bir kez daha hatırlatma yapmak istiyorum. Sabrınız için çok teşekkür ediyorum. Sorunuz varsa alabilirim. Yoksa tekrar teşekkür edip toplantıyı kapatacağım. Çok teşekkürler. Sağ olun.